Evet, konumuz gündemdeki bir konu. Maymun çiçeği virüsüyle ilgili vatandaş ne düşünüyor? Ülkeyi nasıl etkiler? Ekonomiyi nasıl etkiler? Sizin için sorduk.
Büyük bir sıkıntı olacak gibi. Zaten işler durgun, bu salgında yap olursa büyük bir başımıza da bela olur gibi geliyor. Büyük bir şey çapta etkiler. Bayağı bir etkiler.
Vallahi işte bir şey düşündüğü yok yani. Herkes aynı şekilde hayatını yaşıyor. Pandemide de o şeye, koronaya da alıştılar. Çok fazla bir şey değişmez yani. Aynı şekilde devam eder. Umursamıyor yani kimse. Yok, etkilemez. Ekonominin alakası yok onun. Ekonomi zaten belli yani. Onu yönetenden alakalı. Ekonominin, hastalığın bir alakası yok pandeminin falan. İlla ki etkiler ama çok fazla bir şey etkilemez. Ekonomi sağlamsa bir şey olmaz yani.
Yani şu anda günümüzde ekonomiyi nasıl etkiliyor? Baktığımız zaman Borsa İstanbul'da e, büyük bir düşüş var. Sağlık hisselerinde ise çok büyük bir yükseliş var. Bunu e, manipülasyon olarak değerlendiren büyük kurumlar, büyük şirketler elbette ki aynı işlemi ekonomik olarak da kullanacaklardır. Yani virüslerin aslına geldiğimiz zaman baktığımızda Afrika'da oluşturulan virüsler e, farklı sömürgeler altına girilmemesi için İngiliz himayesi altındaki sömürgelerde e, olan Afrika ülkelerine farklı ülkelerin girmemesi için, korku verilmesi için yapılmış bir operasyondur. E, koronavirüs zamanında baktığımızda Donald Trump'a yapılmış bir e, operasyondu. Aynı şekilde yine seçimler var. Daha önce bir suikast girişiminde bulunuldu. Aynı şekilde maymun çiçeğiyle de e, engellemeye çalışıyorlar. Ekonomik olarak da bence herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Sadece manipülasyon, spekülasyon devam edecektir.
Ekonomi zaten bozuk.
Bir de hastalık geliyor.
Daha da bozuk.
Ekonomiye çok etkisi olacağını sanmıyorum. Sağlık sektörüyle ilgili. Yok, kapanmaz bu. Kapanmadı dışarıda. Ölümler oldu. Hiçbir ülkede daha kapanma olmadı. Kapanma olmadığı sürece sağlık sektöründe biraz fazla masrafa yol açar. Onun dışında ekonomiye büyük bir sıkıntısı olmaz.
Bize ekonomiyi etkileyebilir yani. Vatandaşlarımızın daha tedbirli olması lazım. Yani halkla ilişkilerinde, şeylerinde. Bence olabilir yani. Dünya üzerinde bu tip bir savaşlar oluyor yani. Hastalıklarla ilgili bir savaşlar olabilir diye düşünüyorum ben.
Ben Ankara'dan Ankara'da yaşıyorum ama öyle bir şey duymadım. Doğru mu bilemiyorum. Yani etkileyeceği kesin tabii ki. Nasıl korona bizi mahvettiyse, mesela ben dört iğne vuruldum. Eski sağlığımda değilim. Yani çok hızlı hareket eden bir kadındım. Şimdi yürüyemiyorum. O konuda yorum yapamayacağım çünkü bilmiyorum. Yani konuyu incelemedim çünkü.
Annem rahatsız, onunla uğraşıyorum bu ara. Kusura bakmayın sizi bilgilendiremediğim için.
Daha Türkiye'ye gelmedi herhalde. İnsanları bayağı etkiler evet. Tam bilgim yok yani o virüsle ilgili maymun şeyi. Bayağı kötü olur evet. Vallahi iyi günlerde değiliz. Yangın şu bu her şey var.
Maymun çiçeğinin aşılarını yapacaklar. Bu aşılardan ötürü biz çok ağzımız yandı. Bizi pandemide aşı ol ol dedi. Ondan sonra çeşitli hastalıklar sahibi olduk. Hiç maymun virüsünü biz dezenfekte ederiz. Kesinlikle aşı istemiyoruz. Ekonomiyi elbette ki etkiler. Nasıl pandemide etkiledi? Bir kilo portakalı alamadık yirmi otuza. Aynı şey aynı olacak. Etkileyecek tabii ki ekonomiye. Ekonomiyi başka şahıs olarak baştan etkili zaten. Şimşek'in yaptığı her şeye karşı, vergilere karşı, aldıkları verdikleri üç kuruş maaşa karşı ekonomi zaten kötü durumda.
Bir de hastalık geliyor.
Bir de hastalık geliyorsa inşallah gelmez. Dezenfekte en güzel şey, temizlik en güzel şey. Aşıyı falan karşıyım artık pandemiden dolayı. Çünkü hem kalbim etkilendi, anjiyo oldum, stentlerim takıldı. Hem de sırtım öksürük olduğu zaman sanki gazlı bez gibi yırtıldı. İplik iplik kaslarım yırtılıyor. Bu yüzden hiçbir tedaviye şey değilim, taraftar değilim. Hallederiz kendimiz. İnşallah Allah uzun ömür verdiyse yaşamak o zaman mümkün. Ömrümüz varsa Allah verdiği için aşı da pandemide etkilemez. Pandemide hiçbir şeyden zarar görmedim, aşıdan gördüm.
Bunu Allah bilir gayrı. Olabilir de. Belli olmaz bu.
Ekonomiyi nasıl etkileyecek peki?
Ya vallahi yani nasıl olur bilmem.
Ekonomi yine aynı şekilde etkileyecek. Yani çocuk, çoluk çocuk zaten olacak herhalde bu. Öyle deniliyor.
Bizim insanlar hani önlem almıyor. Dışarıda gelen insandan denetim olmadığı için kesinlikle olur. Covid ekonomi daha çok etkiler.
Ekonomiyi nasıl etkiler?
Zaten etkilenmiş, etkilenene kadar ama daha çok etkileneceğime eminim. İşe gidemeyeceğiz, mağdur kalacağız. Emekli maaşıyla geçinmeyeceğiz. on iki milyar beş yüz lirayla para değil. Bir markete girip çıkıyorsun beş milyar harcıyorsun, elinde bir şey yok.
Aynı şey gibi olur ya. Covid gibi olur yani. Kötüsü olmazsa inşallah. İnşallah.
Ekonomiyi nasıl etkiler?
Ekonomimiz de etkiler tabii ki. Etkilemez olur mu? Yani Covid gibi evden çıkamazsak ekonomimizi etkiler. Yani zor bir olay yani. Allah göstermesin. Ya onu bilemeyiz ya. Onu şimdi nasıl biliriz ki? Yani bir yapacak bir şey yok yani. İnşallah gelmez diyorum yani. Gel, gelince yapacağımız bir şey yok yani. Ee, herkes ne yapıyorsa önlemimizi alacağız yani. Yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun diyorum. İnşallah böyle bir şeyle karşılaşmayız.
Etkiler yani. Bizim ekonomimiz her şeyden etkileniyor malum. Çok zannetmiyorum. Ondan bir alışkanlık oldu ya, insanlar daha dikkatli olabilir. Daha önlemlerini önceden alabilir diye düşünüyorum. Naçizane fikrim.
Çok kötü. Benim şimdi çocuğum, beş aylık çocuğum, çocuğum var, torunum var. Annesi diş hastanesine gidiyor, diş hastanesinde para istiyorlar. Bunu gün veriyor, yarın gel. Bin lira da para al gel. Bu nasıl adalet? Bu adalet bu Türkiye'mizde. Önce işsiz arkadaşlarımız bu. Hadi bir dakika çocukları sanayiye gireriz. Sen sanayiye girip de çalışabilir misin? Çalışmak o duruma götürdüler.
Biz gündemimizdeki maymun çiçeğine gidelim. Sizce bu insan üzerine nasıl bir etki yaratacak?
Bak, hiç, çok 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 etkiler.
Bu hastalık ülkeyi nasıl etkiler?
Ben kollamışım, sen kollamışsın, üçümüz kollamıyor. Korona gibi işte. Ben şimdi konuşurken bile size korka korka konuşuyorum. Ben tansiyonum insanım, vallahi inan ki tansiyon fırladı işte. Hapımı yuttum ama fayda etmiyor. Doktorlar taşınıyor. Yazık ki benim şimdi çocuğum burada acı çekmenin ne alemi var. Gelin gelin burada stresimi burada atıyor. Bir büyük abi tanıyorum, bir abi diyorum. Kesinlikle para alınmaz diyor. Diş hastanesi para alınmaz diyor. Sigortası var. Normal muayene şeysi de var. Halen gel diş çekelim diyor. Sağlık sağlık hiç sıfırız. Büyükler geliyor buralarda boy gösteriyor. Gelsin bir evlerimize girsinler. Bir dolaplarımızı açıp şöyle bir baksınlar bakalım ne yiyor ne içiyor. Belki şu giyimi ben alıyorum, belki ben alamıyorum. Çok. Türkiye'miz yani bitmiştir.
Evet, yanıtları aldık. Vatandaşların çoğu maymun çiçeği virüsü hakkında bilgi sahibi değilken bazıları da ekonomiyi ciddi şekilde etkileyeceğini düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ekonomi gerçekten etkiler mi? İçeriklerimiz için ciddi emek sarf ediyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni içeriklerle görüşürüz. Hoşça kalın.